Bismillahirrahmanirrahim. On birinci Mektup. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Bu mektup mühim bir ilaç olup dört ayetin hazinesinden dört küçük cevherine işaret eder. Aziz kardeşim, gene Hulusi abiye bu hitap. Şu dört muhtelif meseleyi muhtelif vakitlerde Kur'an-ı Hakim nefsime ders vermiş. Arzu eden kardeşlerim dahi bundan bir ders veya bir hisse almaları için yazdım. Yani dikkat edersek kendi nefsine hitap ediyor. Kendi nefsine ders olarak alıyor. Mebhas itibariyle başka başka dört ayet-i keriminin hazine-i hakaikinden, hakikatlar hazinesinden birer küçük cevher numune olarak gösterilmiştir. O dört mebhasten, dört ayrı bahisten her bir mebhasin ayrı bir sureti, ayrı bir faydası vardır. Birinci mebhas. Bismillahirrahmanirrahim. İnne keyde şeytani kâne zayîfâ. Ayet bu. Muhakkak ki şeytanın keydi, hilesi kâne zayıfa, cidden zayıftır. Bu Nisa suresinin bir ayeti. Yani yetmiş altıncı ayet. Yani başka yerlerde mi? İnne keyde künne azim mesela. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası anlatılırken kadınlarla ilgili Melik'in, e, Aziz'in, Mısır Aziz'in sözü var. Kadınların hilesi daha büyüktür deniliyor. Halbuki şeytanla ilgili inne keyde şeytani kâne zayıfe. Zayıf diyor. Şeytan ama bu zayıf hilelerle onu öyle örgülüyor ki mesela e, Ankebut suresinde de geçtiği gibi örümceğin de şeyleri çok zayıftır. Çok incedir ama işte bir, o incecik şeye tutunuyor, oradan oraya gidiyor. Şimdi görülmüştür ki efendim kendi inceliğinde bir çelikten yedi kat daha güçlüymüş aslında. Ama sureten işte e, bir zayıflığı var. Onun için kocaman böcekler, sinekler, çekirgeler, efendim o e, şeyden, tuzaktan kurtulamıyor yani. Zayıf zayıf ama dehşetli örüyor demek. İnne keyde şeytani kâne zayıfe. Ey sui vesveseden meyus nefsim. Bu şeytanın e, vesveseyle ilgili hileleri, yani tuzakları. Çok tuzağı var da bununla ilgili bu bölüm. Çünkü e, vesveseye düşen çok e, insan oluyor. Hepimiz de bir e, insan olarak az çok düşebiliyoruz ama bazı insanlarda çok şiddetli oluyor. Artık e, şuurunu kaybeden bu noktada asabi ruhlarda çok tesir ediyor insanlar var. Onun için aslında yirmi birinci sözün ikinci bölümünde vesveseyle ilgili geniş bilgi var. Ayrıca on üçüncü lem'ada şeytanın tuzaklarıyla ilgili, bu vesvese ile ilgili çok geniş bilgiler var. Oradan daha geniş okumak lazım gelir ama biz şimdilik on birinci mektubun birinci mebhasindeki bölümü okuyoruz. Ey sui vesveseden meyus nefsim. Yani ümitsizliğe düşen, baş edemeyen bu vesvesenin kötülüğünden nefsim. Tedai hayalat. Yani insanın hayaline şeytanın yaptırdığı çağrışımlar, tahatturat, faraziyat, hatıra gelen farazi hatıralar, hayaller. Bir nevi irtizamı gayri ihtiyaridir. İnsan iradesinin dışında bir şeydir. İnsanın mesuliyeti iradesi içinde olandandır. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Allah kaldıramayacağı bir şeyi insanı mükellef tutmaz. Bunlar gayri iradi gelir. Yani onların sebepleri çoktur. Neye çağrışım olur insanda? Tedai dediğimiz çağrışımın çok sebepleri var. Oralardan şeytan onu işler. İnsanın gözünün önüne o hayali görüntüleri getirir. E gelebilir, bunun bir zararı yok, sen iradenle yapmamışsın. Ama işleye işleye insan onu kendisinin malı gibi sonra sahiplenince işte oradadır tehlike. Yoksa bu şeytanın getirdiği bir tedai, bir çağrışım, bunun bir zararı yok. İrtisam, o gelen görüntüler, eğer hayırdan ve nuraniyetten olsa hakikatin hükmü bir derece suretine misaline geçer. Yani temessül bahsinde var. Ee, üç çeşit temessül var. Maddilerin temessülü. Mesela aynada bizim görüntülerimiz, eşyanın görüntüleri, bunlar bir şey ifade etmez. Bir tesiri yok. Bin, bir anda bin tane aynada görünürsün ama görüntüdür onlar.
Mesela bir ateşin bir şekli hani insanı yakmaz veya bir yılan sokmaz. Yılanın görüntüsünü eline dokunsan falan aynadaki görüntüsünden bir şey olmaz. Ama nurani bir şeyin görüntüsü mesela güneş özelliklerini gösterebilir. O aynayı alıp bir başka yeri aynadan güneşin görüntüsüyle bir başka yeri aydınlatabilirsiniz. Efendim bir merceği elinize alırsınız, güneş karşı tutar ve bir şeyi yakarsınız ondan. Yani nurani şeylerin tesiri olur. Ama maddi şeylerin görüntülerinin bir tesiri yoktur. Evet, güneşin ziyası ve harareti aynadaki misaline geçtiği gibi. Bu nuranilerde böyle. Nurani değil de eğer şerden ve kesiften olsa aslın hükmü ve hassası suretine geçmez ve timsaline sirayet etmez. Mesela necis ve murdar bir şeyin aynadaki sureti ne necistir ne murdardır. Ayna kirlenmiş olmaz onun görüntüsü var diye. Ve yılanın timsali ısırmaz. İşte şu sırra binaen tasavvuru küfür, küfür değil. Yani insanın şeytan aklına getirse ya işte kainatta başka ilahlarda olabilir gibi bir düşünce böyle bir aklınızdan gelip geçmekle bu insan kafir olmuş olmaz. Hatta hani Kur'an-ı Kerim ne diyor? Ee, eğer Allah'tan başka ilahlar olsaydı lefesedete, yani yer gök fesada giderdi. Yani bunu da insan ta tahayyül ediyor. Ya iki ilah olsa biri şöyledir, biri böyledir. O, o olmaz, kainat nizam intizam kalmazdı. Bunu düşünebiliyorsunuz. Bu küfür değil yani. Ha, tasavvuru küfür, küfür değil. Tahayyülü şetim, şetim değil. Yani bir şeyle ilgili kötü sözler, yani kötüleyici laflar, bunlar hayalden geçmesinden dolayı insan kötülemiş olmaz, bu kötü şeyleri söylemiş olmaz. Hususan bilhassa ihtiyarsız olsa, yani senin iraden yok. Farazi sadece bir tahattür olsa, bir hatırlama olsa bütün bütün zararsızdır. Hem ehli hak olan ehli sünnet ve cemaatin mezhebinde bir şeyin şer'an çirkinliği, pisliği nehy ilahi sebebiyledir. Yani eşyada çirkinlik Allah onu nehyettiğindendir. Ya tabi bu o e, mezhepler arası bir e, şey, görüş, hüsn, kubuh meselesi var. Yani güzel nedir, çirkin nedir? E, Mutezile mezhebi e, der ki e, güzel aslında güzeldir, çirkin de çirkindir. Allah da öyle olduğu için haşa mecbur yani onun güzelliği ile ilgili bir hüküm vermesi, öbürünün çirkinliği ile ilgili. Yani e, Mutezile mezhebi güzelliği, çirkinliği eşyaya verir.
Halbuki e, Sünni e, ehli sünnet mezhepler vermez. Bunun arasında da gerçi fark vardır. Yani Eş'ari bir, biraz e, itizal mezhebine bir tepki olarak doğduğundan dolayı o tamamen hiç Allah emreder, güzel olur. Allah ne eder? Çirkin. Biz de deriz ama bizim Maturidi mezhebi der ki Allah hikmet sahibidir aynı zamanda. Yani güzellik emrederken o hikmetiyle emreder. Efendim nehyederken hikmetiyle nehyeder. Şimdi diyelim bir dönem hani bir hüküm var, daha sonra kaldırıyor. Veya diyelim ki affedersiniz nikahlı bir beraber olmayla nikahsız beraber olma sureten bir şeyi yok, farkı yok. Ama birisi Allah'ın izniyle, emriyle olduğu için o bir helal oluyor. Öbürü yasak olduğundan dolayı haram oluyor. Yani bakın şeklen, maddeten bir fark var mı? Yok. Burada Allah'ın emri var. Ha. Allah niye öyle emretmiş? E onun da hikmetleri var. Nesiller birbirine karışmasın, efendim aile meselesi, insan kendi evladı için işte vefası vardır, ona onun geleceğini düşünür, onu yetiştirir, sahip çıkar. Aileler ayrılır, seçilir, kavimler, kabileler, yani bunun çok hikmetleri var. Siz onu karıştırdığı zaman her şey allak bullak olur. Nizam intizam kalmaz, insanlık kalmaz. Yani onu emretmesi, yasaklaması bir hikmeti ilahi vardır. Yani e, Eş'ari burada Allah emreder, öyle olur, tamam doğrudur da burada biraz e, Maturidi'nin e, Allah hakimdir der. E, ve biraz daha orta bir şeydir. Ama öbür e, tamamen akılcı bir şeyle hareket eden Mutezile'de o eşyanın kendisindedir e, güzellik, çirkinlik der. Şimdi <clears throat> onun için burada bir ayrım yaptı. Hem ehli hak olan ehli sünnet ve cemaatin mezhebinde bir şeyin şer'an çirkinliği, pisliği nehi ilahi sebebiyledir. Madem ki iradesiz, ihtiyarsız ve rızasız sen istemiyorsun o görüntü senin hayaline gelsin. Böyle bir tahattur farazidir, bir tedai hayalidir. Nehi ona taalluk etmez. Sen, senin gücün yetmiyor çünkü onu engelleyemezsin. Şeytan getirip önüne sürüyor bir şeyi. O dahi ne kadar çirkin ve pis bir şeyin sureti dahi olsa çirkin ve pis olmaz diyor. Kısacık.
Bu mevzuyu aslında yirmi birinci sözün ikinci bölümünden ve on üçüncü lem'adan geniş takip etmek gerekir. E, bu arada şunu da söyleyeyim. Bunların e, böyle olduğunu bilmek kurtarır. Yoksa eyvah benim imanım gitti, ben işte yanlış şeyler yapıyorum, şeytanın istediği zaten. Ona kalırsak e, şeytanla oyuncak oluruz. Yani bu hayatta da mesela ben ortaokul öğrenciliğim sırasında yurttan okula gelip giderken nereden işte bir şeytan demek vesvese verdi. O yangınlardan sokaklarda, İzmir kastediyorum. Yangın çıkınca işte su şeyleri var. İtfaiye gelip oradan e, yangını söndürmek için su alır. Onların e, ayrı yerleri var. Sanki oraya basınca patlayacakmış gibi bir his. O zaman hep kenarlarından dolaşıp gidiyorum. Sonra bu bahisleri falan e, okuduktan sonra nerede gördümse gittim bastım. Nerede gördümse gittim bastım ve bu şeytan bu vesvesesinden kurtuldum. Bunun üzerine gitmek gerekir. Ey şeytan, sen beni efendim bir şeye yuvarlandırmaya çalışıyorsun. Bunun bir zararı yok. Senin uydurduğun bir şey bu diye üzerine giderseniz zaten ne keyde şeytani kâne zayıfe, şeytan hilesi zayıf biter. Yoksa önem verdikçe, onu büyüttükçe onun e, tahakküm altında kalınır. İkinci e, mesele Barla Yaylası Tepelice'de çam, katran, karakavağın meyvesi olup sözler mecmuasına yazıldığı için buraya yazılmamıştır diyor. Biz de e, atlıyoruz sözlerde bu bahis. Üçüncü mesele, şu mesele yirmi beşinci sözün icazı Kur'an'a karşı medeniyetin aczini gösteren misallerinden bir kısmıdır. Kur'an'a muhalif olan hukuku medeniyetin ne kadar haksız olduğunu ispat eden binler misallerinden iki misal diyor. E, yalnız e, bir giriş olarak şunu söyleyelim. Burada yani miras hukukuyla ilgili güzellik uyumdan doğar yani. Hatta işte misal olarak verilir. Dünyada işte on tane dünya güzelinin birinin gözü, birinin kaşı, birinin burnu, birinin ağzı, birinin yanağı neyse hepsini alıp koyduğunuz zaman çirkin bir şey çıkar. Çinli, Japon, Koreli bir güzelin gözü o yüzde güzeldir. Siz onu alıp bir Avrupalı yüze takarsanız güzel görünmez. Veya Avrupalı bir güzelin gözünü alıp bir Çinlinin, bir Korelinin, bir şeyin e, Filipinler'de birisinin şeyine takarsanız o da güzel görünmez. Çünkü güzellik uyumdan doğar yani. Şimdi İslamiyet'in kendi içinde bir uyumu var. Mesela kadınlarla ilgili değil mi? E, geçimi eşine aittir, kocasına ait, erkeğe ait yani.
Onun giyimi, kuşamı hepsi ona ait. E, kocası öldü veya ayrıldı, babasının yanına gider. Bak gene erkeğe ait. Onlar yok, erkek kardeşinin yanına o bakar, bakmak zorundadır. O yok, amcası bakar. Bakın. Onun için mesela bir kişi öldü, hiç oğlu yok, efendim kızları var sadece, amcanın orada onun mirasında hakkı vardır çocukların amcasının yani. Neden? Çünkü onlar hepsi kız ve e, başlarına bir şey gelse amcaları bakmak zorundadır. Şimdi bu kendi içerisinde tutarlı, uyumlu bir şeydir. Yani nafaka erkek üzerine, efendim bakım erkek üzerine. Onun için ya mirastan neden e, tam erkek kadar bir hisse verilmiyor? İşte bundan. E, amcaya niye erkek çocuklar olmayınca pay düşüyor? İşte bundan. Çünkü erkek çocuklar olsa kız kardeşlerine bakmak onların üzerine. Onlar da olmayınca amcanın üzerine oluyor. Başlarına bir şey gelse, efendim kocalarından ayrılsalar, bakanı edeni olmasa. Şimdi bu uyumu, kendi içindeki bu tutarlılığı, bütünlüğü bilmeden İslami hükümleri Avrupa'da yetişmiş, Avrupa'nın kanunlarına göre e, İslami zemin üzerine o Avrupalı anlayışı korsanız bunu anlayamazsınız. Yani neden? E ders kadın da erkek gibi çalışıyor, her şey onun sırtında, onun boyunda. Çünkü buranın kanunları böyle. Niye buna haksızlık oluyor gibi düşünebilirsiniz. Böyle e, bu düşünce e, öbür tarafta İslami zemini, ortamı, uyumu bilmemekten ileri gelir. Burada çok yanılmalar oluyor. Niye? E, İslamiyet'in o meseledeki e, hükümlerini bütün bütünüyle, kemaliyle, e, bütüncül bir nazarla bakmamaktan ileri geliyor. Onun için bak okuyorum. Efendim, bunlardan Kur'an'a muhalif olan hukuku medeniyetin ne kadar haksız olduğunu ispat eden binler misallerinden iki misal. فَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْاُنْثَيَيْنِ olan hükmü Kur'ani mahz adalet olduğu gibi aynı merhamettir. Yani erkek kadın hissesinin iki mislini alır meselesi. Nasıl adalet oluyor? Evet, adalettir. Çünkü ekseriyeti mutlaka itibariyle bir erkek bir kadın alır, nafakasını taahhüt eder. Yani yemesi, içmesi, giyimi, kuşamı her şeye erkek er, erkek üzerine. Ayrılsalar gene nafaka erkek verir. Bunu yani. Bir kadın ise bir kocaya gider, nafakasını ona yükler, irsiyetteki noksanını telafi eder. Yani babasından aldığı yarım böylece tamamlanmış olur.
Bu işin adalet yönü diyor. Hem merhamettir. Nasıl merhamet oluyor? Çünkü o zayıfe kız pederinden şefkate ve kardeşinden merhamete çok muhtaçtır. Babasından ve erkek kardeşinden. Hükmü Kur'an'a göre o kız pederinden endişesiz bir şefkat görür. Pederi ona benim servetimin yarısını ellerin ve yabanilerin ellerine geçmesine sebep olacak zararlı bir çocuk nazarıyla endişe edip bakmaz. O şefkate endişe ve hiddet karışmaz. Yani karıştığı için bizim işte küçük köyümüzde ben biliyorum. E bu yarın işte yarı alacak yeni şeye göre efendim e, baştan hemen oğlanların üzerine kaydırmalar, daha büyük zulümler oluyordu yani. Biliyorum. Ölünceye kadar konuşmayan aileler biliyorum. Başka bir şeye sebep oluyor. Halbuki e, Müslüman bir ülke, Allah böyle koymuş. E, bunun esası da bu. Bu nazarla baksalar bunlar olmayacak yani. Şurada şu söyledikleri üstadın yani fıtratı konuşturuyor burada yani. Peder, erkek kardeş, he, bizim servetimizin yarısını başkalarına götürecek, hanedanımızı işte dağıtacak bir zararlı çocuk nazarıyla bakma, ona zaten payı e, yarı yarıya olmadığı için. Onun için o şefkate endişe ve hiddet karışmaz yani. Kızın merhametine bu. Hem kardeşinden rekabetsiz, hasetsiz bir merhamet ve himayet görür. Kardeşi ona hanedanımızın yarısını hanedanımızın yarısını bozacak ve malımızın mühim bir kısmını ellerin eline verecek bir rakip nazarıyla bakmaz. O merhamete ve himayete bir kin, bir ibirar katmaz. Şu halde o fıtraten nazik, nazenin ve hilkaten zayıfe ve naife kız sureten az bir şey kaybeder. Fakat ona bedelen, ona bedel akrabalarının, akaribin şefkatinden, merhametinden tükenmez bir servet kazanır. Yoksa rahmeti haktan, Allah'ın rahmetinden ziyade ona merhamet edeceğiz diye hakkından fazla ona hak vermek, ona merhamet değil, şiddet bir zulümdür. Belki zamanı cahiliyette gayreti vahşaniye binaen, vahşi bir gayret, hani bizim kızımız başkasına gidecek o gayret, o manaya bir gayret. Yani binaen kızlarını sağ olarak defnetmek gibi gaddarane bir zulmü andıracak şu zamanın hırsı vahşiyanesi merhametsiz bir şenaate yol açmak ihtimali var. Dünyada böyle şeyler var. Büyük nüfus sahip Çin gibi, Hindistan gibi ülkelerde gizli kast var neyse yani. Kız çocukları çok şeyi görüyor yani, zulüm görüyor diyebiliriz. Bildiğimiz, duyduğumuz e, kadar.
Bunun gibi bütün ahkam-ı Kur'aniye ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin fermanını tasdik ediyorlar. Kur'an'ın bütün hükümlerinde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alemlere rahmet olduğu getirdiği hükümlerde de böyle. Ama bunu anlamak için bütüncül, külli bir nazarla Kur'an'ın, İslam'ın hükümlerine bakmak ve aradaki uyumu fark etmek gerekir.